Kurallar değişiyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Hazır mısın Türkiye?
İşte fark yaratan ayrıcalıklarıyla Paraf.
Sözcükler yetmez ki seni anlatmaya. Güzelliklerin bitmez sensiz bir günüm geçmez. Sınırları kaldırdım, özgürüm. Taraf, sen yanımdaysan içim rahat. Ayrıcalıklar bu tarafta. Parafla hayat benden taraf. Ayrıcalıklar bu tarafta.
Paraf eşsiz özellikleriyle sizi şımartmaya geldi.
Ayrıcalıklar bu tarafta, ayrıcalıklar bu tarafta. Ayrıcalıklar bu tarafta, ayrıcalıklar bu tarafta.
Starlara layık bu benzersiz dünyada ayrıcalıklar peşinizi bırakmayacak. Buyurun. Ayrıcalıklar bu Paraf'ta. Paraf. Halkbank'tan.